Michael Kuyucu'yla birliktesiniz efendim ve Akademik Bakış programında birlikteliğimize tekrar başladık. Yine çok özel bir üniversite, İstanbul Aydın Üniversitesi, Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden bir tanesi ve İletişim Fakültesi'nin dekanıyla birlikte olacağız. İletişim Fakültesi de aynı zamanda İstanbul'da faaliyet gösteren en büyük ve en çok sayıda öğrenciye ve hem nitelik hem de nicelik açısından büyüklüğe sahip bir fakülte İstanbul Aydın Üniversitesi ve onun dekanı Profesör Doktor Deniz Yengin hocamızla birlikte olacağız. Deniz hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hocam İletişim Fakültesi gerçekten de çok büyük ve önemli bir fakülte. Hocam nasıl geçiyor? İlk önce böyle bir genel sorayım. Yani tercih dönemi nasıl geçiyor hocam pandemi gölgesinde?
Şimdi açık konuşmak gerekirse biz pandemi döneminde tercihlerle ilgili dönemin daha sakin geçeceğini düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama biz tabii ki burada biliyorsunuz ki tercih merkezimizi hazırladık ve pandemi sürecinde Covid-19 ile ilgili gerçekten gerekli önlemleri ve koruma tedbirlerini de alarak şu anda tercih merkezlerimizde öğrencilerimize rehberlik hizmeti sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yoğun geçiyor. Onun da altını çizmekte fayda var. Zaten tercihler başlamıştı. Öğrenciler şu anda, daha doğrusu adaylar, öğrenci adayları yapmak istedikleri, okumak istedikleri bölümle ilgili olarak bütün bu araştırmalarını ve üniversiteye dolaşmaya başladılar.
Hı hı. Evet.
Bu noktada tabii ki biz söyleyeceğimiz çok şey var öğrencilere. Dikkat etmeleri gereken, bölümleri tercih ederken nelere dikkat etmeleri gerekiyor, kılavuzu nasıl okuyacaklar.
Hı hı.
Tabii ki bir de şöyle de altını da çizmek istiyorum. İmkanları varsa, gerçekten üniversiteler gerekli tedbirleri aldılarsa tercih merkezlerini ve üniversiteleri fiziki olarak da görmelerinde ve akademisyenlerle konuşmalarında fayda var diye düşünüyorum.
Fayda var, evet. Peki hocam İstanbul Aydın Üniversitesi çok büyük ve güzel bir alanı var. Bu anlamda öğrenciler ziyaret ediyor her sene. Bu sene nasıl gidiyor hocam? Sizde kampüste durum?
Evet, kampüste şu anda çok ciddi, hatta bugün itibariyle çok yoğunluk artmaya başladı.
Hı hı.
Sonuç itibariyle öğrenciler, veliler hem üniversitemizi ziyarete geliyorlar, hem tercih merkezimizi ziyaret ediyorlar, hem bizim uzman biliyorsunuz rehberlik öğretmenlerimiz var.
Evet.
Rehberlik hocalarımızla birlikte kendilerinin istedikleri, almış oldukları başarı sıralamasına göre tercihlerini yapmayla ilgili bir liste oluşturuluyor. Gerçekten bu kılavuzu okumak ve bununla ilgili bu tercihleri yaparken çok dikkatli olmak gerekiyor.
Hı hı.
Çok kolay değil. Sonuç itibariyle orada hem burs olanakları, hem okul şartları, hem okulun işte akademisyenleri, hem kendine ait olan akreditasyon olup olmadığı, bunlarla ilgili bilgileri kılavuzdan tam olarak algılamak çok zor olduğu için rehber hocalardan ve bu konunun uzmanı olan birilerinden, bireylerinden, uzmanlarından destek almaları bence çok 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 önemli. Bu noktada da bizlerde de şu anda çok ciddi bir yoğunluğumuz var. Tabii biz bunu Covid-19 önlemlerine ve bu tedbirleri de göz ardı etmeden ve gerçekten de bütün bu önlemleri alırken girişten ta tercih merkezine kadar olan bölümde bunlarla ilgili bütün tedbirlerimizi aldık ve öğrencilere de hem kendimiz hem de onlara da korona haklı bir şekilde tercih yapmaya ve tanıtım yapmaya çalışıyoruz hocam.
Akademik Bakış devam ediyor.
Evet, Akademik Bakış programına devam ediyoruz ve İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Deniz Yengin hocamızla birlikteyiz. Hocam şimdi çok güzel bir şekilde aktardınız az önce ki gerçekten de İstanbul Aydın Üniversitesi'nin bu rehberlik danışmanlık konusunda çok profesyonel çalışmaları var. Hatta bu konuda özgün bir üniversite. Dolayısıyla bu da çok büyük bir avantaj öğrenciler için. Birazcık da hocam İletişim Fakültesi'nin içine girmek isterim müsaadenizle. Baya bir bölüm var ve hemen hemen iletişim alanının en önemli branşları ve bölümleri sizin fakültenizde olduğunu görüyorum. Biraz fakülteyle ilgili neler anlatmak istersiniz hocam bize?
Şimdi önce şöyle kısa bir bilgi vereyim.
Evet.
İstanbul Aydın Üniversitesi 2003 yılından bu yana 17 yıldır eğitim vermekte. Öncelikle bunun altını çizmekte fayda var.
Evet, evet.
Gerçekten çok profesyonel bir ekip ve yaklaşımla, yönetimle öğrenciler yetiştiriyoruz. 35 bin öğrencimiz var şu anda, 5 bin uluslararası öğrencimiz, 1500 öğretim elemanımız, 67 tane lisans programımız, 12 fakülte ve 6 yüksek okula bağlı 67 lisans programı, 108 tane de ön lisans programımız var.
Evet. Müthiş.
Tabii ki bunlar eğitimle ilgili olan 35 tane araştırma merkezimiz var. Burada bilimsel çalışmalara ağırlık veriyoruz. Bir de tabii ki öğrenciler lisans sonrasında da, bu genel hatlarıyla bunu söylüyorum, lisans eğitimlerimiz de var. Hem 100 tane, 99 tane yüksek lisans programımız, 30 tane doktora programımız bulunmakta. İletişim Fakültesi özeline geldiğimiz zaman kontenjanlarımızla ilgili geçen sene biliyorsunuz bizim 7 tane programımız var.
Evet.
İşte gazetecilik, halk ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon, sinema, görsel iletişim tasarımı, reklamcılık, televizyon haberciliği ve programcılığı, yeni medya ve iletişim programları.
Evet.
Dolayısıyla 7 programımızın geçen sene 350 olan kontenjanı doluluk oranlarının artmasından dolayı, geçen sene çünkü gerçekten %90 üzerinde bir tercihimiz oldu. Öğrenciler İstanbul Aydın Üniversitesi'ni tercih ettiler.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla arttı. Şu anda 391 kontenjanımız var. Ve bu 391 kontenjanın tamamı burslu hocam.
Hmm.
Yani açıkçası altını çizmek istiyorum.
Ha. Hemen hemen her öğrenciden bir burs olanağı var.
Sayın Kuyucu.
O zaman.
Kesinlikle %100 burslarımız var.
Hı hı.
59 tane öğrenciye %100 burs veriyoruz bu 391 kontenjan içerisinde.
Evet.
332 öğrencimize %50 burs veriyoruz. Tabii şunu da unutmamak lazım. %50 burs veriyoruz ama bunun dışında %50 burslu olarak tercih eden öğrencilerimiz ilk tercih bursundan da yararlanabiliyorlar. Tabii ki ilk tercih bursu derken neyi kastediyorum? Eğer İstanbul Aydın Üniversitesi'ni tercih yaparken ilk 5'e yazarlarsa oradaki sıralamada bir de %30 daha bir burs alıyorlar Sayın Kuyucu.
Evet. Ekstradan. Evet.
Evet.
Evet, burada bu da oldukça önemli. Bir de tabii ki hı hı.
Yani o yüzden ben şunun altını çizmek istedim. Hem buraya gelip yani tercih merkezlerini ziyaret ederek bu bilgilere daha kolay bir şekilde ulaşabilirler. Çünkü kimi zaman kılavuzu okumak, anlamak bazen zor olabilir.
Evet.
O yüzden de uzmanlara danışmak, tercih merkezlerine giderek bunlarla ilgili daha detaylı bilgiler almak ve ayrıca da tabii şunun altını da çizmek lazım.
Konunun uzmanı olan hocalarla bir araya gelmek lazım. Hangi akademik kadrodan eğitim alacaklarını da bilmeleri gerekiyor Sayın Kuyucu.
Hı hı.
Dolayısıyla da onlarla da bir araya gelip tercih merkezlerimizde ve fakülteleri özellikle de tabii ki buradan şuraya da bağlamak istiyorum. Bizim için olmazsa olmaz özellikle deneyimli akademik kadronun yanı sıra bir de bizim uygulama alanlarımız var Kuyucu.
Evet. Evet, evet.
Burayı da belki de birazcık...
Stüdyonuz var. Biliyorum ki ben de bizzat görmüş, şahit olduğum İAH Haber Ajansı var. Bayağı bir ki yeni açılan bir stüdyo. Yani yeni update edilen bir stüdyo diyelim.
Aynen.
Değil mi öyle? Bununla ilgili neler? Burada öğrenciler oturup film, yani filmdeki bayağı program çekebiliyorlar burada.
Aynen. Yani bizim şu anda gerçekleştirdiğimiz programı çekebiliyorlar. Bunun hem görselini hem sesli olan radyosuyla ilgili olanı yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Canlı yayın yapabiliyorlar. YouTube canlı yayınlarımız var.
Evet.
Röportajlarımız var. Kamera önü, kamera arkası yayınlarımız gerçekleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan şuraya bağlamak istiyorum.
Evet.
Uygulama alanlarında ilgili bilgi verirsek eğer, Türkiye'de 206 üniversite, devlet ve vakıf üniversitesi var.
Hı hı. Evet.
206 üniversitenin 71'inde iletişim fakültesi var Sayın Kuyucu.
Hmm.
Dolayısıyla da 71 üniversitede iletişim fakültesi var ve bu iletişim fakültelerinin tabii ki hepsi birbirine yakın teorik bilgiler zaten veriyor.
Evet.
Ama bunları birbirinden ayıran en önemli etmenlerden bir tanesi de uygulama alanları.
Evet.
İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi şu anda teknolojik imkanları ve uygulama alanları Türkiye'deki en geniş metrekareye sahip olan üniversitedir. Bunun altını rahatlıkla çizmek ve söylemek istiyorum. Çizmek ve altında söylemek istiyorum. İletişim Fakültesi'ne ait öğrenci uygulamalı eğitim aldığı 2000 metrekarelik uygulama alanımız bulunuyor. Dolayısıyla da bu tabii uygulama alanlarında neler var?
Hı hı.
Uygulamalı televizyon stüdyomuz var.
Evet.
Sanal gerçeklik laboratuvarımız var. Demin de sizin belirttiğiniz gibi İstanbul Aydın Üniversitesi Haber Ajansımız, Halk İlişkileri Atölyemiz, reklam atölyemiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Tabii ki bu işlemleri yaparken kurgu işlikleri, sinema atölyesi ve buna bağlı olarak off-tube set odamız, fotoğraf stüdyomuz, reji odamız. Bunların hepsi zaten 2000 metrekarenin üzerinde olan bu uygulama alanlarımızda öğrencilere vermiş olduğumuz bu teorik bilgileri pekiştirmeleri ve gerçekten harmanlayarak iş deneyiminde, iş kollarında bunları kullanabilecekleri bir yetkinliğe sahip olmaları için eğitim veriyoruz Sayın Kuyucu.
Akademik Bakış devam ediyor.
Evet, gerçekten de Sayın Hocamız çok güzel bir şekilde aktardı. Çok 2000 metrekarelik bir alanda böylesine büyük bir uygulama imkanı olması çok büyük bir artısı İstanbul Aydın Üniversitesi'nin. Peki hocam, şimdi finale doğru gelirken sizin de bu konuda görüşünüzü almak istiyorum. Şimdi sonbahar geliyor, pandemi bir şekilde bütün dünyada devam ediyor. İstanbul Aydın Üniversitesi uzaktan eğitimi çok profesyonel bir şekilde başladı ve ben de şahit olduğum için buradan iletmek istiyorum. Sıfır hatayla, hiçbir sıkıntı yaşamadan tamamladı bu süreci. Hem yazılımsal destek alındı kurum, dünya küresel markalarından, hem de üniversitenin kendi yazılım departmanı da bir sistem geliştirdi ve çok güzel bir uzaktan eğitim sistemi geliştirdiniz. Ha, bu benim katkı yapabileceğim bir şey. Bundan sonraki uzaktan eğitime bakışınız nedir hocam? Bir de üniversitelerin size göre açılır mı açılmaz mı, ne olur acaba sonbaharda? Hani şu andaki genel düşüncenize göre.
Tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Koronavirüs öncesi ve koronavirüs sonrası olarak ben esasında bu eğitim dönemini ikiye ayırmak istiyorum. Koronavirüs öncesi biz özellikle İletişim Fakültesi olarak geçen yaz müfredatlarımızı güncelledik. Nasıl güncelledik? Biliyorsunuz ki üniversitelerin iletişim halinde olduğu, ilişkide olduğu dış paydaşlar yani çözüm ortakları bulunur.
Evet.
Dışarıdaki sektördeki dış paydaşlarımızla birlikte toplantılar gerçekleştiririz. Özellikle de bu ihtiyaçlara cevap verebilecek, bir de şu anda geleceğin iletişimcisini yetiştirebilmek adına da buradaki müfredatlarımızı güncellememiz gerektiği ihtiyacı ortaya çıktığı için de biz de bunlarla ilgili bazı revize ya da revizasyonlara gittik ve özellikle de dijitalleşme terminolojisiyle ilgili bunu temel alarak eğitim müfredatlarımızı güncelledik Sayın Hocam.
Evet. Evet.
Şimdi bu bir kere geçen sene gerçekleştirmiş olduğumuz bir süreçti.
Evet.
Müfredatlarımızı güncelleştirme anlamında. Şu anda gerçekten mesela örnek veriyorum, dijitalleşme derken aklımıza ne gelebilir? Şu anda en çok tartışmış olduğumuz konulardan bir tanesi. Sosyal medya mesela düzenlemesi diyoruz.
Hı hı. Evet.
Nedir burada? İşte yeni medya okuryazarlığı var, teknoloji bağımlılığı var, sanal gerçeklik uygulamaları, dijital oyun tasarımı, bilişim hukuku, dijital etik, dijital girişimcilik vesaire.
Hı hı.
Bütün bu dersleri artık müfredatımız içine koyduk.
Eklediniz.
Bütün programlarımızda bu var.
Hı hı.
Peki bir de şuraya gelelim, korona sonrasına gelelim. Yani Mart ve Temmuz aylarında bizler eğitimimize hiçbir şekilde kesintisiz ara vermeden devam ettik.
Evet.
Nasıl devam ettik? Şu şekilde, rektörlüğümüzün liderliğinde sürekli online gerçekleştirdiğimiz toplantılarla derslerimizin tamamını, mesela İletişim Fakültesi'nde toplamda 140 dersi vardı ve biz tamamını, 140 dersin tamamını da online olarak öğrencilerimize eğitimi aksatmadan sunduk.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu noktada da online dersler gerçekleştirildi. Şimdi peki sizin sormuş olduğunuz sorunun devamına geliyorum.
Evet.
Peki bundan sonra ne olacak? Bununla ilgili de bir aksiyon oluşturduk. 3 aksiyonumuz var. Eğer yüz yüze olacaksa programlarımız hazır. Şu anda bütün müfredatımızı ve ders programlarımızı yüz yüze olacak şekilde zaten hazırladık.
Evet. Hı hı.
Onun dışında bir de biliyorsunuz YÖK'ün almış olduğu bir karar vardı.
Hı hı.
O kararda örgün ve ikinci öğretimlerdeki müfredatları %40 oranında online uzaktan eğitime çevirebilme diye. Biz bunlarla ilgili güncellemeleri de yaptık.
Evet. Hı hı.
7 programımızda neredeyse %40'a varan bir yükseltme ile uzaktan eğitime entegre ettik.
Peki hocam burada bir şey lafınızı affınıza sığınarak keseceğim. Şimdi YÖK bunu genel olarak mı yapın dedi yoksa hani ihtimal dahilinde mi yapın dedi?
Hayır hayır, bunu genel olarak söylüyorum.
Ha, yani o zaman bir dijitalleşmeye doğru gidelim diyor YÖK o zaman ve üniversite böyle bir öneride bulunuyor.
Tabii hocam, bundan sonra Sayın Kuyucu, bundan sonra örgün eğitimde de ikinci öğretimde de bütün müfredatlar, örnek veriyorum 240 AKTS ile bir öğrenci mezun oluyorsa bunun 90 AKTS'sinin 90'ının yaklaşık olarak %40'ının da online olabileceğini uzaktan derslerle tamamlayabileceğiyle ilgili bir kural ortaya koydu.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hmm. Evet.
Ve biz de bu bağlamda da derslerimizi buna göre de revize edip güncelledik.
Evet. Ettiniz.
Çoğunu da zaten online yaptık. Ama şunu da söylemek istiyorum.
Derslerimizi zaten biz bu arada 3. basamak fazla olarak da şu anda yüz yüzeden sonra %40 bir de %100 online olacak şekilde de hazırladık.
Evet.
Bütün derslerimiz yine hazır.
Evet.
Ama şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şu an için görünen dersler sanki Ekim ayında bizimkiler başlayacak gibi duruyor. Ama olası bir salgın halinde, bir pandeminin uzaması halinde, ikinci dalga, gerçi birinci dalgayı daha bitiremedik ama ikinci dalganın uzaması halinde esasında bizler tekrardan online olarak özellikle de 2020-2021 güz dönemini online olarak tamamlamayı planlıyoruz Sayın Hocam.
Hı hı. Hı hı. Maalesef evet. Evet, gerçekten de hocamızdan YÖK'ün de bu konuda almış olduğu kararı da gayet net bir şekilde öğrenmiş olduk. Detayları merak edenler ilk önce Florya'daki Aydın Üniversitesi'nin kampüsüne gitmesini tavsiye ediyoruz. Ya da aydın.edu.tr'den de İletişim Fakültesi bölümüne gidebilirler. Sayın Hocam Profesör Doktor Deniz Yengin, İletişim Fakültesi Dekanı, çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bu hızlı ve güzel ve güncel bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Hocam çok kısa, ben teşekkür ederim.
Tabii ki buyurun.
Birkaç tane daha öğrencilere birkaç tavsiyede bulunmak isteyebilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki buyurun hocam.
İzninizle. O zaman şunu söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Bir kere adaylar kesinlikle ve kesinlikle bir tercih yapacaklarsa fiziki olanakları yerinde görmelidir.
Evet.
Özellikle altını. Yani görmeden tercih yapmayın diyoruz.
Hı hı.
İkincisi, kılavuzu doğru okumak gerekiyor. Burstur, öğretim üyesidir, akreditasyondur.
Hı hı.
Bunlar çok kıymetli.
Evet.
Artı bir de seçtikleri bölümlerdeki üniversitenin web sayfalarını lütfen çok dikkatli bir şekilde incelesinler.
Evet. Hı hı.
Akademik kadroyla tek tek incelesinler.
Hı hı.
Bir de seçmiş oldukları bölümün eğitim bilgisi yani müfredatlarını da inceleyerek diğer program, diğer üniversitelerle lütfen karşılaştırsınlar. Son olarak da adaylar puanlarına göre değil, kesinlikle ve kesinlikle başarı sırasına göre tercih yapmalıdır Sayın Kuyucu.
Kıyaslasınlar, evet. Evet.
Bunu da söylüyorum.
Bu çok önemli. Evet, başarı sırasına göre tercih yapılması ve aydın.edu.tr'yi de tıklayın diyorum ben de son olarak. Çok teşekkür ediyorum tekrar bu dolu dolu bilgileri bizle paylaştığınız için Profesör Doktor sevgili Deniz Yengin hocamıza teşekkür ediyorum size hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum bu şansı verdiğiniz için. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum Sayın Kuyucu.
Evet, teşekkürler. Evet efendim, işte böyle Profesör Doktor Deniz Yengin İletişim Fakültesini anlattı bize İstanbul Aydın Üniversitesi özelinde verilen eğitim ve çok da güzel önerilerde bulundu. Özellikle son bölümde söylediği 4-5 tane madde çok önemli tercih yapacak olan arkadaşlar için. Ve Michael Kuyucu'yla bir akademik bakışın daha sonuna geldik ve yine Akademik Bakış Tercih 2020'de bir araya gelinceye kadar hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.